Esra gitme.
Gitme bir yere.
Esila Esila çık bina.
Gidersen ölürüm ben. Aa!
Aa, biz kız. Ay Leyla'nın sütünü çekti.
Bize tükürüyor işte gördüğünüz gibi. Bakın buraya kedi bokunu yapmış. Bu da Enes. Bakın şurada da Malezya'n var. Nereye gitti Malezya'n? Bak Malezya.
Aa, orada bak giriyor.
Aynen. Binaya giriyor götünden yani. Malezya'n orada.
Bugün Kur'an kursunda ne gördük biliyor musun Furkan?
Ne?
Götü yırtık bir tane çocuk vardı gülmekten öldük. Var kanka şuradaki şey kayaları almışlar. Video çekek mi?
Çekiyorum ya mal işte.
Hani?
Bak bir dakika.
31'ler.
Gel binanın önüne gidelim pampuş.
Gel şu malları gizlice çekeyim ben.
Aa bak bir. Yok yok ben çekerim.
<laughs> Evet.
Şöyle nasıl?
Burada mallar var. Mallara bakın. Elanur cücüğü bırak elinden. Gelmez ki senin çocuğun buraya. Gel. Gelmez ki sümüklü Şaziye.
<laughs> Ama bunu YouTube'da paylaşacağım ve Ankara'da sıradan bir gün yazacağım.
Gel milletten 50 kuruş ne yapalık yapak ya.
Hadi gel. Hadi gel kudura.
Miraç gibi salarsa.
Gel arabaya.
Hadi gel gel araba geliyor sürmekten.
Hadi. Hadi.
Miraç.
Evet Miraç gel nerede var?
Aa gel gel düştü yüzünü korkutar.
Ne?
Gel yüzünü korkutar.
Hadi.
Evet troll ediyorsun.
Burada.
Ecrinli Mina'da.
Ankara'dasın.
Ela'nın yüzünü bir yaptı. Ama bu çok.
<laughs>
Hatice abla ablam seni çağırıyordu. Yallah sen gidelim.
Hadi gel.
Devam ediyor mu hala?
Hmm.
Evet burada Mercedes var.
<laughs> Aynen çok güzel bir Mercedes.
Hiç kimse de yok.
<laughs> Aynen. Yürü.
Burada da bir tane.
Yürü Mustafa yürü. Mustafa yürü dek ya Mustafa.
Ankara'da sıradan bir gün.
Ahmet çağırak mı Ahmet?
Hadi gel Ahmet'i çağır. Ahmet!
Miraç!
Miraç!
Ahmet!
Ahmet!
Miraç! Tamam.
<laughs> Ahmet!
Neyse ben de bayramdan sonra maça gideceğim. Aşağı gel.
Okay baby.
Aşağı gel.
Aynen. Gel abi sokak.
Telefonda video çekiyoruz.
Oğlum niye söylüyorsun? Ankara'da sıradan bir gün. Ahmet! Bir şey diyeceğim Enes.
Bokumu ye.
Hani şurada bahçe var ya. Biz dün Ahmet! Biz dün geçen gün biz dün şuradan mıstıyla şurada meyve çökerken mıstı oradaki bütün odunları kırmadı mı? <laughs> Gel göstereyim.
La aşağı gelsene.
Aynen. Gel aşağı bili bili.
Ne yapacağız? Video çekiyoruz.
Ankara'da sıradan bir gün. Evet arkadaşlar. Şuraya çingenler gördüğünüz gibi eşyalarını bırakmış. Ankara'da sıradan bir gün.
Orada banyo etmişler, tas koymuşlar, banyo tası.
Aynen. Mustafa gel.
Ateşi bırakmışlar oraya.
Bu arada gören de Mustafa Mustafa diyorum ya, adını Mustafa sanacak. Arka adı Ennur. Enes.
Enes, Enes.
Bak Mustafa şurayı kırdı. Gel. Bak şurada bir böğürtlenler var oğlum. Elma var, üzüm var, böğürtlen var. Gel lan gel. Şuraya kırdı bak hayvan. Bak. Bak normalde arkadaşlar şurası. Bak şuradan şuraya birleşikti.
Kayısı çöktüm dur.
Oğlum erik de var. Kayısı da var, erik de var. Elma da var, üzüm de var, böğürtlen de var. Her yer, her bok var. Gel çökelim. Ankara'da sıradan bir gün. Sahibi gelirse var ya.
Hep yakalanıyoruz ki ne olacak?
Tabii oğlum erik falan var. Oğlum gel şuradan böğürtlen al. Mal. Mustafa Enes yürü gidelim ya. Bu bahçenin suyu çıkmış gel. Suyu çıkmış. Lan mal gidek de şuradan çökek gel. Erhan abin gel eskiden orada yaşıyordu ya, oradan çökek mal.
Benim annem oraya gitmeme izin vermiyor. Gel.
Arkadaşlar, evimizin numarasını söyleyelim. Telefon numaramızı vereyim. Size PUBG'de hocayı alacağız.
Şaka lan şaka. Gül diye. Bak arkadaşlar, mallar orada geziniyor.
Yallah Faik.
Evet arkadaşlar, bir tane çırpısı seyrek geliyor. Evet arkadaşlar. Leylek bacaklı çırpısı seyrek geliyor.
Daha doğrusu Hiko Baba.
Aynen.
Mahallenin Hiko Babası geliyor. Söyleyecek de bize bir Hiko Baba yapsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, araba çıkıyor.
Civciv sandım la, bir de ona vurdu ya.
Enes, ezilme. Evet, mahallemizin çırpısı seyrek.
Burası Esenyurt, farklı gelebilir. Şimdi buyur.
Faik, bir Hiko Baba yapsana.
He?
Bir Hiko Baba yap.
Nereye git? Hiko Baba yapalım.
Hiko Baba yap çırpısı. Hadi.
Hala vallahi.
Bir yap hadi hadi.
Ben yapayım mı? Yapayım mı?
Yap.
Hiko Baba olmak böyle duvarın arkasına geçersiniz. Burası Esenyurt.
Evet, bu da mahalle.
Ana, senin horozlar tutmuşlar, camdan atacaklar.
Burada bu da bizim Bu da bizim mahallemizin Hiko babası.
Onlar benimki değil.
Ankara'da sıradan bir gün vlogu çekiyoruz.
Hiko Baba'ya tıraş yapmış.
Hiko babayı bir kesmiş.
Faik nasıl? Hiko Baba.
Enes'in bacaklarını gösteriyoruz.
Abi gittin kılım.
<laughs> Evet, burada çöp kovası var.
Aa, durun, çöpe taş atmaca oynuyor.
Hadi.
Basketbol sahası varken.
Birim. Ben kayısı atacağım. Ben kayısı atacağım. Çekil. Kafanıza gelmesin. Nereye attım?
Gelin oğlum, gidelim ya.
Aynen.
Biraz elma falan toplayalım.
Ya Mustafa orayı dün nasıl çökertti la.
Lan Mustafa kayboldu.
<laughs> Mustafa'yı araklamışlar.
Ne oldu?
Bu benim cücüm değil ha. Benimkiler sanmayın. Benimkiler aşağıda.
Hani kaybolmuştu?
Bak, şaka yaptım.